İşte Hazimet Hanım anneme dün gece artık işi resmiyete bağlayalım demiş.
Aa, evlenecek misiniz Latif'le?
Yani ben fazla acele etmek istemiyorum ama Latif de bir an önce yüzükleri takalım diyor.
Ay ne şanslısın.
Aşk olsun yani, Latif şanslı değil mi?
Evet öyle. Ama bak düğüne çağırmazsan bozuşuruz.
Canım benim. O gün sana özel izin alacağım. Çünkü sen benim nedimem olacaksın.
Gerçekten mi?
Hmm, büyük ihtimal zaten şurada düğün yaparız.
Ay, çok sevindim, teşekkür ederim.
Meliha baban gelmiş.
Babam mı ya? Ne alaka şimdi? Neyse hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Rezil edecek beni herkese. Baba? Ne yakışıklı olmuşsun sen böyle.
E kızımın yanına gidiyorum. Utanmasın dedim benden evladım.
Gel şöyle gel oturalım beraber. Burası bizim sayılır artık.
Bizim mi?
E tabii. Demirkanların ya burası babacığım. Ya artık ben de bir Demirkan olacağım. Bakar mısın? Bize iki kahve biri sade olsun lütfen. Evet dinliyorum babacığım seni.
Yani sözümü kesmeden dinlersin değil mi?
Merak ettim iyice ha.
Bak kızım. Ablam da sen de benim kıymetlilerimsiniz. Annen de iyidir ama yani biraz para deyince akan sular durur onun için. Ablanı o aileye vermek için elinden geleni yaptı. Şimdi geriye dönüp bakıyorum da kızımın gözün yaşı hiç kurumadı. İki gün iyiyse beş gün ağlıyor.
Ya babacığım siz niye bizim Latif'le mutsuz olacağımızı düşünüyorsunuz? Hırsız mı, arsız mı? Neyi var bu çocuğun?
Kızım, dediğim Latif'le ilgili değil ki. Babası var, nenesi var.
Babacığım bırak da onu ben düşüneyim istersen. Ablam mı doldurdu seni? O mu getirttirdi buraya? Onu zaten ödü kopuyor ben konağa gelin gideceğim diye. Fobisi oldum iyice.
Ablana haksızlık etme kızım.
Asıl siz bana haksızlık etmeyin babacığım. Ya benim de gezmeye, tozmaya, ablam gibi bir hayat yaşamaya hakkım yok mu? Ben de ablamın giydiği kıyafetleri giymek istiyorum. Ablamın yaşadığı hayatı yaşamak istiyorum. Benim, benim ne eksiğim var baba?
Bunu kazanmanın yolu evlilik değil kızım. Bir üniversiteye girersin. Bir meslek sahibi olursun.
Ya babacığım tamam biliyorum ama bir yolu da bu. Ya baksana Suhan'dan mesela. Suhan'dan şanslı doğmuş bu hayata. Zengin bir aileye doğmuş. E ablama bak. O zengin aileye gelin gitmiş. Benim eksiğim ne baba? Ya ben niye üniversite okuyup bir meslek sahibi olmaya çalışayım ki? Niye zordan gitmeye çalışayım kolayı varken? Ya baba, biriniz bari bana destek çıksın ne olur ya.
Bak kızım, ben babayım. Sadece sizin iyiliğinizi isterim. Eğer Latif'i gerçekten seviyorsa, onu da seni sevdiğine inanıyorsa evlen. Ama korkum şudur ki annenin ısrarına kurban etme kendini. Diyeceğim bu kadar.
Rahatsız olma, rahatsız olma.
Abla, sen iyi misin?
İyiyim işte. Bu evde ne kadar iyi olunabilirse. Bazen düşünüyorum. Her ev mi böyle? Yok mu öyle filmlerdeki gibi mutlu ailelerden? Hep mi böyle yalan dolan?
Yemin ediyorum bazen ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Aşık mısın Meliha'ya?
Yani aşık olunca sanki bir şey mi değişecek? Sen Hamit abi aşık olduğunda hani... Ya kusura bakma abla ya. Öyle çıkıverdi ağzımdan.
Bana sorarsan, aşıksan kimseyi dinleme. Ben Hamit'le evlendiğime hiç pişman değilim. Şimdi buradan bakınca güzel günler de gördük.
Hatalar yaptık ama affettik birbirimizi. Çok sevdik. İyi düşün Latif. Sakın babaannemle babamı memnun etmek için evlenmeye kalkma. Sakın kendine böyle bir kötülük yapma.
O söğüdün allarına boyandım, gelin boyandım. O söğüdün allarına boyandım, gelin boyandım. Ben o yâre dağlar kadar güvendim, güvendim, güvendim. Dağlar elime geldi, elime geldi. Güvendim, dağlar elime geldi, elime geldi. Ölem ben, ölem ben, kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.